Hanımlar, beyler, videoma hoş geldiniz. Bir süre videolara ara vermiştim. Bugün tekrardan kaldığımız yerden devam edelim diyorum. Niye ara verdim? Çünkü araya çok fazla şey girdi. Taşınma işleri vesaire, iş değiştirmedir, farklı farklı olaylar filan vesaire derken bir tık ara vermek mecburiyetinde kaldım. Öncelikle bunun için kusura bakmayın. Bugün sizlerle başlıkta da gördüğünüz gibi neden frontend developer olmak şu zamanda birazcık sakıncalı? Hani bunun ne gibi bir kusuru var, ne gibi bir sakıncası var, onlar hakkında konuşacağız. Ya bildiğiniz gibi kanalda çok fazla videom var ve bu videoların hiçbirinde amacım size hayal satmak kesinlikle değil. Yani oturun yazılımcı öğren, yazılımcı olun, yazılımda çok para var, geleceğin mesleği bla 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 gibisinden hayal satmak gibi bir derdim yok. Olabildiğince kendi gördüğüm gözlemlerim hakkında konuşuyorum. Hani yanlış bir şey görüyorsam veya kendimce, kendi neslimde yanlış bir şeyse size bunu zaten olabildiğince belirtmeye çalışıyorum. Yanlış bir şey gibisinden. Yoksa ben de biliyorum arkadaşlar oturup size dropshipping yapın demeyi ama amacım öyle bir şey olmadığı için kesinlikle dürüst olmaya çalışıyorum size. Birazdan bahsedeceğim şeyler tamamen kendi fikirlerimdir bu arada. Katılırsınız, katılmazsınız, size kalmış bir şey. Eğer ki diyeceğim şeyler aksi bir yorumunuz varsa, hani farklı bir yorumunuz varsa yorumlarda zaten çekinmeden belirtin. Hani gerekirse yorumlarda da tartışalım. Hiç problem değil. Neyse, bugün konuşacağımız şeyi zaten söyledik. Frontend olmak, frontendçi olmak veyahut Türkçesiyle ön uç geliştirici olmak günümüzde neden tehlikeli? Bundan bahsedeceğim. Şimdi yine 3 maddemiz var. Bunlar tamamen dediğim gibi kendi gördüğüm şeyler, kendi düşüncelerim. Farklı bir düşünceniz varsa çekinmeden yorumlarda belirtebilirsiniz. Instagram'dan da yazabilirsiniz bana zaten. Bunları söylememe gerek yok. Her videomda zaten söylüyorum. Hani yazdıysanız da cevap veriyorum çoğunlukla. İlk maddemiz frontend developer çokluğu. Şimdi bu ne demek? Hani bu niye bir sıkıntı, bu niye kritik bir şey? Ondan bahsedeyim. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam Patika diye bir şey var. Yazılımcı kursları, yazılımcı olma kursları paylaşan bir web sitesi var. Tavsiye ederim bu arada, güzel içerikleri var. Yani ben de birçok şey oradan öğrendim. Orada şöyle bir olay var arkadaşlar. Frontend patikası ve backend patikası diye iki tane kursu var. Şimdi bu kurslar hani ne kadar kişinin kullandığını, ne kadar kişinin bu patikaya üye olduğunu da orada belirtiyorlar. Ve geçenlerde LinkedIn'da böyle bir örnek gördüm. Hani atıyorum şu an farazi konuşacağım, sayıları çok hatırlamıyorum. Mesela backend'te 10 tane katılımcı varsa frontend'de 100 tane katılımcı var. Hani arada böyle bir yüksek bir oran farkı var. Şimdi insanlar hal böyle olunca da herkes front'a çöküyor. Benim <laughs> yaptığım gibi zamanında frontend'e ağırlık veriyor ve frontend üzerinden yazılımcı olmak istiyorlar. Ama burada şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Yani bunu tek isteyen siz olmuyorsunuz. Türkiye'de her yıl binlerce, belki milyonlarca frontendçi, backendçi ortaya çıkıyor ve bunların büyük bir çoğunluğu aslında frontendçi. Hal böyle olunca da yeni mezun bir insansan önünde çok fazla rakip oluyor. Tamam, frontend yapmayı gerçekten seviyorsundur, bu alanda gerçekten başarılısındır ama önünde böyle bir kritik bir sorun denmez de böyle bir engel var. Hani onu göze alarak bu sektöre girmeyi tavsiye ederim. Hal böyle olunca da ne oluyor? Çok fazla istihdam var, çok fazla talep var ama bu talebin 5-10 katı daha fazla yazılımcı çıkıyor. Frontendçi ortaya çıkıyor. Hal böyle olunca da talep bir şekilde karşılanıyor. Lakin yine hani iş bulamayan veya iş bulmakta çok zorlanan frontend developerlar görüyoruz. Yani ben de bunlardan birisiydim bir aralar ve ben de uzun bir süre iş aradım. Ya maalesef bu bizim ülkemizin bir sorunu. Ya bu arada bunlar tamamen bizim ülkemizle alakalı şeyler. Eğer dersen ki ben frontendçi olacağım, yurt dışında çalışacağım, yurt dışına gideceğim. Ya emin ol bunların birçoğunu yaşamayacaksın. Haberin olsun. Tabii bu şey demek de değil. Frontendçi olduysan yurt dışında banko kesin iş bulacaksın. Ya emin ol orada da farklı sorunlar ortaya çıkıyor. İlk maddemiz bu şekilde. Frontendçi çoklu. İkinci maddemiz teknolojinin farkları. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? İki taraf düşünün. A ve B tarafı, tamam mı? Bu iki tarafın da kendince bir piyasası var. Mesela atıyorum A tarafını kimi koyalım? React koyalım. B tarafı da Angular olsun. Şimdi sen frontçı olduğun zaman A veya B tarafından birini seçmek zorundasın. Zorunda da değilsin aslında. İkisini birden de seçebilirsin ama hani bir tarafa yoğunlaşman senin için daha iyi olur. Atıyorum Angular olsun diyelim. Çünkü şu an frontendçi arayan kişiler yani tek bir şey üzerine aramıyor. Yani React'ı da arayan oluyor, Angular'da oluyor. Hatta Next.js değil pardon, Vue.js gibi şey de oluyor. Üçüncü bir tarafta olabiliyor. Ya hal böyle olunca aslında piyasa birazcık üçe bölünüyor arkadaşlar. Ya şimdi sen React dersen sadece A tarafına yoğunlaşıyorsun. Sadece Angular dersen sadece B tarafına veya sadece Vue.js dersen C tarafına yoğunlaşıyorsun. Ya hal böyle olunca da bu da piyasayı birazcık bölüyor. Şimdi dersen ki kardeşim ben bunlarla uğraşmıyorum. Ben üçünü birden öğrenmeye çalışıyorum. Tamam, bu süper bir şey. Gerçekten seni bayağı bir öne geçirecek bir şey. Ama teknolojinin böyle bir farkı var ve emin olun hani bunlar çok şey değil. İşte React çok kullanılıyor mu? Kullanılıyor ama Angular ve Vue.js'te hani azımsanmayacak kadar çok kullanan insan var. Hal böyle olunca da birazcık piyasa 3'e bölünüyor ve 3'e bölündüğü için de millet en fazla kullanılanı seçiyor ve React.js'e yönleniyor. Bu da ne oluyor? A tarafındaki piyasanın hani çok fazla kişi tarafından tercih edilmesine sebebiyet veriyor ve iş bulmak yine zorlaşıyor arkadaşlar. Tecrübeniz varsa, yani tecrübeli bir yazılımcıysanız emin olun bu teknolojinin farkı sizi çok fazla etkilemez. Sonuçta tecrübe gibi bir öne geçiren kriter var size ortada. Ama yeni mezun bir insansanız emin olun bu fark sizi bir tık engel olarak gelebilir karşınıza ve bu da tat kaçırır, strese sokar veyahut sektörden vazgeçmeye kadar gidebilir. Bir diğer maddemiz. Ya bu madde birazcık tartışmaya açık bir madde. Yapay zeka muhabbeti. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yapay zeka gibi bir gerçek var. Hani bu son 5-10 yılda belki olmaz ama ilerleyen zamanlarda elimizi işimizden alma gibi olaylar yaşanabilir. Ve emin olun böyle bir olay yaşanırsa bundan en fazla etkilenecek kişi bence frontend'tir. Çünkü frontend hani yapay zeka tarafından yapılmaya müsait bir sektör diyebilirim. Niye diyeceksin? Çünkü şöyle, hani ben frontend developer'ım.
3-4 senelik tecrübem var ve ben günümüzde ChatGPT kullanıyorum. Ve kullandığım zaman da ChatGPT bana çok kusursuz cevaplar veriyor. Ve hepsi de işimi çok rahat görüyor. Ya hal böyle olunca insan şey diyebilir. O zaman sen niye çalışıyorsun? ChatGPT ile çalışalım <laughs> diyebilir yani. Ha bu şey demek değil, sürekli ChatGPT kullanıyorum demek değil ama yeri geldiği zaman uğraşmak istemediğim şeyleri veya böyle hani tabiri caizse amelasyon dediğimiz şeyleri ChatGPT çok rahat bir şekilde yapabiliyor. Ya hal böyle olunca da ilerleyen zamanlarda yapay zekanın daha fazla gelişmesiyle sektörde frontend'e ihtiyaç kalmayabilir mi? Kalmayabilir. Yani böyle bir gerçek var. Hani bu bir sene, 2 sene sonra olacak bir olay değil belki ama 10 sene, 20 sene sonra çok yani garanti gözüyle bakabileceğimiz bir olay bence. Çünkü yapay zeka çok aşırı hızlı bir şekilde gelişiyor. Yani şu an bir resim atıyorsun, resim üzerinden bir sürü şey yaptırabiliyorsun, resmi canlandırabiliyorsun, işte resimle oynayabiliyorsun, seslerle, yapay zekayla işte atıyorum random birisinin sesiyle çok rahat şeyler yapabiliyorsun ve bunlar emin olun gerçekten hani yapay zeka yaptı diyemeyeceğin kadar gerçekçi oluyorlar. Hal böyle olunca tabii yazılımcılığı da yapay zeka etkiliyor. İlerleyen zamanlarda çok daha fazla etkileyecek. Hatta geçenlerde LinkedIn'da şöyle bir şey görmüştüm. Tasarımcı dediğimiz şey yani UI UX'çilerin büyük bir düşmanıymış yapay zeka. Çünkü bunu sektörler çok fazla kullanıyormuş. Kullandıkları şeyler de hani bir UI UX'nin yaptıklarından daha iyi olabiliyormuş gibi bir şey okumuştum. Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılır tabii. Ama böyle bir gerçek var arkadaşlar. Yapay zeka gümbür gümbür geliyor ve ilerleyen zamanlarda bir 10 sene 20 sene belki çok daha kısa olur veya çok daha uzun olur. Bunu bilemiyorum tabii ki. Böyle bir işimizi elimizden alma veyahut işimize olan talebin düşmesine sebebiyet verebilir. Ve bunun da ucu bize dokunur tabii. Ulan o kadar şey konuştun. Hani frontend olmak istiyorum. Frontend'de tecrübeliyim veya frontend'de yeteneğimin olduğunu düşünüyorum. Bunları bunları diyorsun da ben front'u bırakıp ne yapacağım diyebilirsin. Bu çok normal bir şey. Ki zaten bunları söyleyen kişi yani ben de bir frontend'im. Ne yapılabilir? Ondan bahsedeyim arkadaşlar. Front'a şu an çok fazla talep var. Hani birazcık daha mantıklı düşünüp birazcık daha böyle elinizle böyle iki tarafı da tarttığınız zaman bana backend çok daha mantıklı geliyor. Yani şu anki aklım olsa ve sektöre ilk girmeye başladığım zamanlara dönsem backend'e girer miydim? Girerdim muhtemelen. Ama niye backend seçmiyorum veya niye şu an backend'e yönelmiyorum? Bu birazcık daha benim kendi fikrim, hani kendi tavsiyem, seçimim. Backend bana çok şey gelmiyor. Hani ben backend insanıyım diyebilen bir insan değilim. Front bana daha yakın geliyor. Ama front'un da böyle bir şeyleri var. Tabii backend'in de kendince, hatta belki benzer şeyler backend'de de vardır. Ama bunlar bence front'un daha böyle büyük sorunları veya büyük engelleri diyebileceğim şeyler. Dersiniz ki ben yazılıma girmek istiyorum. Hani yazılımcı olmayı çok istiyorum. Yazılıma kafam basıyor veya çok çalışıyorum gibi şeyler diyorsanız da tek yazılım dediğimiz şey front ve backend değil arkadaşlar. Yani yazılımın zibilyon tane dalı var. Hani alt dalları var, üst dalları var, ana dalları var. Oyun geliştirme olsun, işte Veri analizi, veri bilimi gibi yapay zeka, bir sürü şey var. Ama hal böyle olunca front bunların arasında en fazla tercih edilen diyebilirim. Çünkü analizler, veriler, istatistikler bunu gösteriyor. Yani yazılım dediğimiz tek şey front değil arkadaşlar. Onu size belirteyim. Ya bir sürü alt dalı var. Bu alt dallardan kendinize en yakın olanı seçebilirsiniz. Ya şöyle bir olay da var. Hani ticarette bir şey vardır ya, bir şeye talep artarsa fiyat düşer diye. Onun gibi aslında. Ekmek örneğinden vereyim yani en basitiyle. Ekmek çok fazla tüketiliyor. Ekmeğin fiyatı o yüzden genelde düşük tutuluyor. Hani diğer şeylere bakarak nazaran. Ya hal böyle olunca da front çok fazla. Maaşlar çok düşüyor. Niye? Çünkü front çok fazla. Bugün aldığın birisi işten çıkarsa veya kovarsan yerine çok rahat birisini bulabiliyorsun. Belki daha az miktar bir paraya. Ya hal böyle olunca birazcık daha aranılan adam, hani sektörde bilinen adam olmak istiyorsan bunun çözümü front değil arkadaşlar maalesef ki. O yüzden daha böyle niş, daha böyle talebin düşük olduğu, talep derken hani firmaların talebinin düşük olduğu değil de yazılımcılar, diğer yazılımcılar tarafından daha az yapılan alanlara yönelebilirsiniz. Mesela yapay zeka buna çok güzel bir örnek ki ben de zaten şu an yapay zeka öğrenmeye çalışıyorum, Python vesaire. Yapay zeka buna çok güzel bir örnek. İlerleyen zamanlarda yapay zeka mühendislerinin emin olun işlerine hiçbir sorun olmaz. Ya ülkede de zaten yapay zeka mühendisi dediğimiz kişi çok fazla yok. Front, backend veya diğer şeylere nazaran. O yüzden yapay zeka mühendisliği çok da güzel bir alan tavsiyesi verebilirim. Yapay zeka çok güzel bir tavsiye diyebilirim diyecektim, pardon. Front'u, backend'i birazcık daha böyle hani herkesin yoğunlaştığı şeyler olmaktan olduğu için yapay zekaya yönelebilirsiniz. Hani burada tamamen size bırakıyorum. Oyun programlama da mesela güzel bir sektör. O yüzden size bırakıyorum arkadaşlar. Bunlar tamamen kendi fikirlerim. Karşısınızdır veya destekliyorsunuzdur. Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Buna katılabilir misiniz, katılmaz mısınız bilmiyorum. Yani tartışmaya açık dediğim gibi. Yorumlarda belirtirseniz tartışırız. Belki ben yanlış biliyorumdur veya yanlış bildiğim bir şeydir. Yanlış bir bakış açısıyla bakıyorumdur. Bunları konuşmaktan memnuniyet duyarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Yazılımla kalın efendim.